Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yepyeni bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Eğer bu içeriğe güzel bir ilgi gelirse mutlaka bu içeriğin devamını çekeceğim arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun içeriği ülke puanı. Ülke puanını belki birçoğunuz yakından takip etmiyordur. Ben bu ülke puanını gerçekten çok yakından takip ediyorum arkadaşlar. Bugün ise ülke puanı hakkında biraz bilgiler vereceğim arkadaşlar. Neyse, o zaman videomuzu beğendiğinizi görüyorum. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, video başlamadan önce buradan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Adana Demirspor'u kutluyorum. Çünkü haftayı 4'te 4 yaparak 1000 puan ile kapattık ve ülke puanımız gerçekten çok iyi bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Aynı zamanda geçen haftayı da 2 galibiyet 2 beraberlik ile toplamda 750 puan almıştık. Yani 2 hafta içerisinde toplam 1750 puan aldık. Bu gerçekten çok müthiş bir şey. Umarım bu şekilde bu seneyi devam ettiririz arkadaşlar. Şu anda ülke puanı sıralamasında 12.yiz. Hatta geçen sene bir aralar 21. sıraya kadar gerilemiştik arkadaşlar. Ve geçen sene Fenerbahçe, Başakşehir ve Sivasspor'un mükemmel puanlarıyla bu şekilde ilerledik arkadaşlar. Bu sene ise ben bu 3 büyük takımımız ve Adana Demirspor'dan daha büyük katkılar bekliyorum arkadaşlar. Şu anda 12. sıradayız. Bizim için önemli olan 9, 10 ve 11. sıradaki rakipler arkadaşlar. Arkamıza çok bakmamız gerektiğini düşünmüyorum aslında. Çünkü bu saatten sonra hep ileri adım atmak var arkadaşlar. 9. sıradaki rakibimiz İskoçlar'da bu hafta sadece Hibernian'ın maçı vardı. Ve Hibernian 200 puan alarak İskoçlara toplamda 200 puan kazandırdı arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki bu hafta İskoçlarla aramızdaki 800 puanı düşürdük. 10. sıradaki rakibimiz Avusturya'da ise Avusturya Viyen'in tek galibiyetiyle haftayı 200 puanla kapattılar arkadaşlar. Çünkü bu 9 ve 10. sıradaki rakiplerimizin birçok temsilcisi bu Avrupa elemelerine 3. ön eleme ve playoff'tan başlayacağı için şu anda onlar çok fazla maç oynamıyor. Aslında bizim en alttan başlamamızın bir iyi yanı da bu arkadaşlar. Çünkü çok iyi bir şekilde puan toplayabiliyoruz. 11. sıradaki İsviçre ise geçen senenin konferans yarı finalisti Basel'in şok elenmesiyle gerçekten tüm ülkeyi şoka uğrattılar arkadaşlar. 700 puan almalarının sebebi ikinci ön elemede elenme puanı arkadaşlar. Bu elenme puanı olarak ikinci ön elemede elenen takımlara 1500 puan veriyorlar. Yani 1500 puanı o ülkede kaç tane takım katıldıysa ona bölüyorlar. Yani 1500'ü 5'e böldüğümüzde 300 puan almış oluyor bu Basel. Diğer iki İskoç temsilcisi ise haftayı iki beraberlikle kapattılar. Beraberlik puanı ise 100'er puan aldılar. İskoçlar ise artık yoluna 4 takım ile devam ediyor. Artık onların 5 takımı yok. İsviçre'nin hemen ardından yani 125 puan arkasında ülkemiz ise haftayı 4'te 4 yaparak kapattı ve toplamda 1000 puan aldık arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda bir beraberlik dahi bizi İsviçre'yi yakalamamıza yetecektir. 13. sırada yani hemen arkamızda olan Sırplarda ise Vojvodina'nın yenilgisi ardından yoluna artık 4 takımla devam ediyorlar. Ve bu hafta ise tek puanlarını Vojvodina'nın elenme puanı olarak 300 puan aldı ve haftayı 300 puanla kapattılar. Canlar, ekranda gördüğünüz gibi Avrupa'da 9 ve 15. sıralamadaki takımlar görünüyor. Ve şu anda ülkemiz bu yıl bu takımlar arasında en çok puan toplayan ülke konumunda. Toplamda 1750 puan almışız. Aslında bu kadar çok puan almamızın sebebi ise bizim takımlarımız en alt kademeden başladı arkadaşlar. Birinci ön eleme, ikinci ön eleme falan. Fakat bu rakiplerimizin birçoğu Avrupa'ya ikinci ön eleme, üçüncü ön eleme veya playoff'tan başlıyorlar. O yüzden bu avantajımızı gerçekten iyi kullandık. Umarım bu 4 takımımız 3. ön eleme ve playoff turlarında başarılı bir şekilde geçer ve Gruplara 4 takımda kalırız. Tek temennimiz budur. Ve arkadaşlar pazartesi günü ise büyük bir kura çekimi var. Umarım kura çekiminde bizim takımlarımız kolay rakipleri kendine bulur. Fakat hiçbir rakibe kolay gözüyle bakmak yok. Herhangi bir takıma karşı kim olursa olsun kendi oyunumuzla oynarsak bence biz bu turları geçeceğimize inanıyorum. Bu arada Konferans Ligi'nde seri başı takımlar arasında Fenerbahçe'miz de var arkadaşlar. Fakat Beşiktaş ve Adana Demirspor maalesef seri başı takım değil. Seri başı olmamasının çok sıkıntılı yanları da var arkadaşlar. Çünkü seri başı takımlar gerçekten çok güçlü. Umarım Beşiktaş ve Adana Demirspor'a bu seri başının en güçlü takımlarından bazıları gelmez. Çünkü arkadaşlar seri başı takımlar arasında Frankfurt, Lille, Aston Villa, Victoria Pilsen gibi dev takımlar var. Zaten yan tarafta listeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Maviler turuncular ile, turuncular maviler ile eşleşiyor. Herhangi bir mavinin mavi takımla eşleşme şansı yok. Bu takımlar da Avrupa'da takımların toplamış oldukları puanlara göre sıralanıyor arkadaşlar. Fenerbahçe geçen sezon çok iyi puanlar topladığı için artık seri başı takımları yükseldi. Aynı şekilde Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde seri başı takım olarak yer alıyor arkadaşlar. Ve seri başı olmayan takımlar bence Galatasaray'ın dişine göre değil. Galatasaray onları da geçebilecek güçte. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar zaten Şampiyonlar Ligi'nde seri başı olmayan takımlar ve olan takımları. Bence Galatasaray buradan kayıpsız devam edecek ve gruplara kalacaktır. Gerçekten bu Şampiyonlar Ligi gruplara kalma puanı da çok yüksek. 4000 puan, 4000 puanı 4'e böldüğümüzde direkt 1000 puan katkı vermiş oluyor Galatasaray. Umarım bu gruplara kalır. Ve canlar gördüğünüz gibi yanında bir liste var. Ve biz bu sene Avrupa'yı kaçıncı sırada bitirirsek takımlarımızın Avrupa'da ne şekilde nereden başlayacağını falan gösteriyor. Benim tahminim biz bu seneyi 8 veya 10 arasında kapatırız. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi'nde 2 giden takımdan şampiyon olan takım direkt gruplara kalıyor. İkinci olan takım da eleme oynuyor. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Aynı şekilde diğer iki takım Avrupa Ligi'nde eleme oynuyor. Konferans Ligi'nde de bir takımımız eleme oynuyor. Bence bu çok iyi bir tablo. Umarım 8 ve 10 arasında bitiririz bu sene. Bence bunu rahat bir şekilde bitireceğiz. Buna inanıyorum arkadaşlar. Şimdilik ülke puanı hakkında diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu benim ülke puanı hakkında ilk videomdu. Biraz amatör video olabilir. Ama yakın zamanda daha ileri gelecektir arkadaşlar. Kendimi bu şekilde geliştirmeye devam ediyorum. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda güzel bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.